Hanımların saç boyaması, kaş aldırması uygun mudur? Caiz midir? Şimdi saç boyama konusu tabi tercih meselesi. Yani saçları ağaran kişi tercihini boyama yolunda kullanırsa ne olur? Yani normal saç boyası olmak, tabi boya olmak kaydıyla caiz mi değil mi konusunda. Bayanları bir tarafa bırakalım. Erkekler ilgili olarak mesela Hazreti Ebu Bekir'in babası Ebu Kuhafe Mekke mükerremede kalmış. Uzun süre İslam'a girmemiş. Mekke fethedildikten sonra ancak Ebu Kuhafe İslam'a girmeyi karar vermiş. Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimizle onu görüştür, görüştürmek üzere Mekke'de fetihten sonra rivayete göre hatta çok zayıf naifmiş Ebu Kuhafe, çok yaşlı. E, sırtına almış babasını Hazreti Ebu Bekir Peygamberin bulunduğu yere getirmiş ve mindere oturtmuş. Peygamberimiz e, ya Ebu Bekir niye zahmet ettiniz? Yani biz de gelebilirdik babanı ziyarete falan dese Hazreti Ebu Bekir ya Resulallah böyle gerekti demiş. E, kısaca Ebu Kuhafe Peygamberimiz bakınca saçları bembeyazmış. Aynen koyun tüyü gibi ifade ediliyor. Babanın saçları çok ağarmış demiş Peygamberimiz. Keşke bunu e, boyatsaydın demiş. Fakat bu arada e, siyah renkten de kaçının demiş Peygamberimiz. Tabii seksen doksan yaşındaki bir kişiye simsiyah saç gitmez, bu belli. Yani o dönemde daha çok kına boyası şeklinde boya uygulaması varmış. Mesela, mesela Hazreti Ömer'in de saçlarını e, kına yakarak e, boyadığı rivayet edilir. Yani bu, bu şekilde ihtiyaç duyan kısaca daha zinde görünmek için. Mesela Hazreti Ömer bir mümin zinde görünmeli diyor. Şeylerde de e, malum bu hervele yapmada, ondan sonra tavaf sırasındaki e, dik yürüme mesela seyredenlere karşı Müslümanın dinç görünmesi, dimdik yürümesi, sert adımlarla yürümesi gerek tavaf sırasında Kabe-i Muazzama tavaf edilirken ve gerekse iki yeşil direk arasında sağ yaparken Safa ile Merve arasında e, koşu yapılan daha zinde, dik ve e, sert adımlarla yürünen, hızlıca yürünen e, iki yeşil direk arası vardır. E, hac ve umre sırasında e, Müslümanların dikkat ettiği yerler. Peygamberimizin tavsiyesiyle bunlar o dönemde uygulanmış. Çünkü seyredenler Müslümanları e, zinde görsünler istenmiş. O yüzden e, kısaca bununla ilgili olarak erkeklere izin verilince hanımlara zaten izin verilir diye kıyas ediliyor. Hanım uygun bulduğu boyayla saçlarını boyayabilir. Ama bunu çok dikkat çekecek derecede hanımların saçıyla ala ilgisi olmayan çok farklı e, boyalar da günümüzde bazı hanımefendiler uygulayabiliyor. Bu da e, Aşırı derecede hani üzerine dikkatleri çekmek, gurur, kibir gibi e, duyguları uyandırmak tarzında da olmamalı tabii ki. Doğal boya diyelim ona biz. Saçları normal rengini kaybettiyse normal rengine getirme hakkı söz konusudur. Boyama ile ilgili böyle kaş aldırma konusu Peygamberimizin hadisinde nehyedilmiş aslında. Yani kaş aldıran kadına Allah nalet eder etsin gibi. Ee, bunun anlamı yalnız şöyle yorumlanıyor. Kaş aldırma e, Kureyş kadınlarında iyice kaşları dipten kazıtma gibi veya çok aşırı inceltme yoluyla e, yüzünün şeklini değiştirecek tarzda yapılıyor. Zaten bugünkü tıp biliminde de kaşların bir görevi var aslında. Bildiğimiz gibi yer çekimi sebebiyle sürekli epitel doku dökülmesi olur yere doğru. Bizim alnımızdan, başımızdan da alın kısmımızdan e, hiç biz farkında olmayız ama aşağıya doğru epitel doku e, dökülmeleri olur. Kaşlar onu, bunu önler. Eğer kaşları kaldırırsak doğrudan göze ineceği kabul ediliyor bu şeylerin, deri döküntülerinin ve sürekli e, o zaman insanın gözünde kaşıntılar meydana getirir diyor bugün tıp uzmanları. Yani kaşların kendisine göre bir görevi var insan bedeninde. Onların yok edilmesi istenmiyor veya çok inceltilmesi istenmiyor. Normal şekliyle korunsun isteniyor. Ama bu arada e, kaşlar çok dağınık hale gelmiş, çok aşırı genişlemiş falan neyse uçlarını biraz düzene sokmak. Bu kaş aldırmak sayılmıyor. Yani Allah Resulü'nden bir kaş aldırmak söylediğimiz gibi ya kökten kazıtmak veya aşırı inceltmek yoluyla kökten şekli değiştirme tarzında uygulanıyor ve Peygamberimiz bunu nehyetmiş ve bunu gurur kibir için özellikle hanımların yaptığı da o dönemde biliniyor.